Misyoneriz amına koyayım.
İki abaza bastı gaza. Gürkan ve Altan geldi aşka. İlla çıkacak oradan bir maraz. Çarmıha gerili yatar iki papaz. Elinde iPhone, kafada blowjob. Çavuşu tokatla cok cok cok. Her şey elde kalır helva gibi. Para peşinde koşarken dağılır tipi. Yılbaşı Noel Baba kız kucakta. on iki olmadan parmağa takacan. Fanusta lan kız daha ne olsun. Babaya karı mı yok, bu da bize kalsın.
Ama karıyı sen deldin birader. Bilal abimize karı mı yok?
Kız sen nerelisin?
Bağcılar.
Bağcıların kızları taş, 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 ta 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 taş, taş ta taş, taş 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 taş. Altanın manitası yok. Tın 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 tı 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 tın tın tı tın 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 tın.
Eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? Bir, iki, üç. Standart şekerler. Şöyle buyur abi.
Böyle ben
Önce bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine
Odunum oğlum ben, odun odun.
Estağfurullah, sen direkt kerestesin. Şöyle buyur yengem.
İtmeye bak.
Al yanında bulunsun, eniştem ısmarlıyor. Sana ne oluyor yengem? Parayı mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok, al şunu ya. Allah'ım yarabbim al. Bir abi iki buçuk beş maaşlı serbest. Bakalım yakışıklı olduğun kadar da centilmen misin? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bizde pazarlıksız mal alınmaz.
Aynen abim, zaten üç altı yedi, ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlık.
Gözlere bak. Sen nerelisin nereli?
olmaz. Ben mi? Nerelere ben?
He?
Kars, Vegas, Ligor, Texas.
Kars Ligor mu?
He.
Aman.
Sen abi?
Oo.
Abi hepimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var ooo yapmaya? Önce onu doğurdu, önce onu, sonra senin anneni geldi benim annemi. Hepimiz zincirleme akrabayız. Sen niye ooo diyorsun ya? Sen de benim akrabamsın yani. Hiç dertmeyin.
Attın, havanı da attın ama şimdi intikam aldım.
Yalan attım, seni aldattım, sevdiğimi sandım.
Hazır ol asker! Nerelisin asker? Maraşlıyım komutanım. Nerelisin asker? Maraş. Maraş değil, Kahramanmaraş. Sen nerelisin asker? Kahraman Diyarbakırlıyım komutanım. Ne?
Bust it, bust it, Ananı sikeyim, kafamı vurmuşum. Ölünü sikeyim ben. Ha? Ay amına koyayım, o ne lan? Ha?
Gel çekeyim seni, gel kardeş.
Ne oldu lan? Ya enişte ben burada döner ekmek yiyorduk. Ne oldu amına koyayım? Deprem mi oldu ya?
Binaya uçak düştü amına koyayım. Geri zekalı görmedin mi? Koskocaman. İyi sen gene yaşıyorsun amına koyayım. Ölenler de var burada.
Bak.
Yarak.
Eller buz gibi, göt karpuz gibi amına
Ha, a- amına kodum tipini sikeyim. Aa! Senin amına koyacağım.
Uf ya, bugün de karnım çok ağrıyor amına koyayım ya.
Eyvah böcek!
Çekil çekil, hallederim. Ananı avradını.
Atıyorum parayı. Hey, niye ateş etmiyorsun?
Ya görmüyor musun abicim? Silahı şeytan dolduruyor.
Kusura bakma da paraya hiçbir şey olmadı.
<laughs> Aptal. Elindeki paraya bir baksana. Doları herkes deler. Ben bir atışta doları Türk parasına çevirdim. Artık bir değeri kalmadı. Efekt.
Tuvalete gitmek.
Gidin yavrum gidin. Her yere gidin.
Ay kurban olayım. Şunların güzelliğine bak ya. Toprağında var ya. Vallahi toprağında var ya. Kurban olayım abi ya. Tabağa bunların koysan yenmez mi abi?
Yer misin?
Yerim vallahi.
Çatalla mı kaşıkla mı?
Elimle dayı, elimle.
I'm not faced, only you to sin. If you've ain't in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me up.
Abi ne yapıyorsun?
Ders olarak yapayım abi.
Ha, iyi dersler abi.
Teşekkür ederim. Sana da iyi dersler.
Hanımefendi iyi günler. Ehliyetinizi alabilir miyim?
Kendi ehliyetinizi kendiniz alın lütfen. Benimkini alıp altı ay vermiyorsunuz. Vermeyeceğim.
Hadi dışarı çıkalım ya.
Salla ya, giyecek bir şeyim yok zaten.
E benimkilerden giy.
Biraz dar oldu sanki.
Yok mu oğlum? Fitsin fit.
Usta eve gidebilir miyim ben?
Ne lan? Geç çalış.
Ne yani? Evimize de mi gitmeyelim amına koyayım?
Ne içtin lan sen?
Başka bir isteğin var mı abi?
Çık git. Manyağa bak ya. Evine gidecekmiş pezevenk.
Call it how it is. Hendrix. I promise I swear, I swear. On every bit. Yo, Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet, Percocet. Rep the set, yeah.
Gotta rep the set, gang, gang. Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask, bitch, mask on, fuck it.
They gon' wanna see me fall, yeah. Talking dollar with my goal, yeah. We gon' run around the globe, yeah. You gon' want that shit from home, yeah. Kawasaki on the road, yeah. Yeah. Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my hometown. I don't know how I'm the prince here, man. All we talk about is checks. Cash, rack, bills, mad, stacks. Ill, I'm in love with my squad. Fuck, shit.
Call it how it is. Hendrix. I promise I swear, I swear. On every bit. Yo, Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet, Percocet. Rep the set, yeah. Gotta rep the set, gang, gang. Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask, bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask on. Percocet, Miley Percocet, Percocet. Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask, bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask on. Percocet, Miley Percocet, Percocet. Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask, bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask on. Percocet, Miley.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Vın bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu yarışa? Yoksa yersin bu mermiyi kafana.
Can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.
On the
Bar. This goes to the strippers and the fucking porn stars and them sexy motherfuckers showing shit on the bar.
Second I'm freaking it out. To the watch trying to trust I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her. Second I'm freaking it out. To the watch trying to trust I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Düştük dara yine beladayız. Mahalle jargonu havalıyız. Hemşeri hesabı oralıyız. Bebeğim gel locadayız. Dom Perignon açma.